Şefim 9 yaşındayken ayakkabı boyacısıyken bir lokanta gördüm. Orada başladım. Beni yanlarına aldılar. Yanlarında eğittiler. Bu yaşıma kadar hem okuyup hem de bu işi yapmaya başladım.
Yorgun gözüküyorsun ama.
Vallahi şefim şimdi anlatılmaz.
Niye?
Yok yani şimdi ne sizin kararınız etkilensin mesela. Yani etkilenmez de. Ola ki şu anda bile etkilendi. Dışarıdan insanlar öyle demesin. Ya Rezan kendini orada acındırdı, böyle oldu diye.
Yorgunluğunun sebebini merak ettik.
Ya buraya gelebilmek için 2 gün işte ağır çalışmak zorunda kaldım izin için, o yüzden işte.
Sen hep mücadele ediyorsun değil mi? Küçüklükten beri. 11 yaşından beri bulaşık yıkadığım için ben de.
Şefim ayaklarımızın üstünde biz durmasak kimse bizi ayağımızın üstünde tutmaz.